Evet, donanmadan yapılmış, içeriden yapılmış donanma gemisi.
O yeşillik alana da girişelim. Evet Hüseyin, şu yeşillik alana da girişe. Yap solit. Evet, sancağı boş ver, sancağı boş ver. Ferhat, sancak kol, sancak kol. Sağ taraftaki İbrahim, sağ taraftaki. Burak'a boş ver, Burak'a. İbrahim boş. Burak, sancak tarafa doğru biraz daha gir oraya. Hüseyin sen kal.
Muğla'nın Milas ilçesinde otuz bir Temmuz'da başlayan orman yangınları Ören Mahallesi'nde devam ediyor. Sabah saatlerinden itibaren havadan ve karadan müdahale devam ediyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı çıkarma gemileri de Ören'deki açıklara demirlemişti sabah saatlerinden itibaren. İşte kameraman arkadaşım gösterecek sizlere kıyı alanlarında meydana gelen yangınları çıkarma gemileri tarafından tespit edildi. Biraz önce gemide bulunan askeri personel de hemen çıkarma gemisini kıyıya yanaştırdı ve buradaki askeri personel tarafından Ören sahilinin kenarında bulunan ormanlık alandaki yangına müdahale edildi. Yangın şu anda söndürüldü. Ekipler burada büyük bir özveri gösterdi.